Merhaba, ben Naz Çetinkaya. Şu an Ankara Üniversitesi Dil Tarih Sinoloji bölümünde 3. sınıf öğrencisiyim.
Herkese Sinoloji Topluluğu'nun YouTube kanalından merhabalar. Benim ismim Hilal. Bugün sizlere yatay geçişle ilgili bilgi vereceğiz.
Merhaba, benim ismim Duru. Ben de Ankara Üniversitesi Sinoloji bölümündenim.
2023 yazında İstanbul Üniversitesi Çin Dili ve Edebiyatı'ndan Ankara Sinoloji'ye geçtim. Edebiyat okumak istemiyordum, tarih okumak istiyordum. Ve İstanbul'un öğrenci için birazcık pahalı olduğunu düşünüyorum. Ve edebiyat değil, Çin tarihini öğrenmek, okumak, sadece edebiyatını öğrenmek istemiyordum. Geçerken de ek madde 1 merkezi yatay geçişle geçtim. Ek madde 1 ise girdiğiniz YKS yılının puanlarını, sıralamasını baz alan yatay geçiş sistemi. Bunun için her okul YÖK'ün açtığı bir kontenjan üzerinden 1 ve 15 Ağustos arasında başvuruları açıyor. Siz okullara direkt başvurunuzu yapıyorsunuz online bir şekilde. İstenilen belgelerde öğrenci belgesi, transkript ve girdiğiniz yılın ÖSYM sınav sonuç belgesi. Bunları sisteme yüklediğinizde zaten direkt başvurunuz gerçekleşmiş oluyor. Onların açtığı bir link üzerinden. Ankara Sinoloji'nin toplam YKS ile aldığı kontenjan sayısı 40. ÖSYM'nin MYP'ye verdiği bir özel kontenjan var. Ortalama yatay geçişleri harici olarak sadece MYP ile geçenler için 12 kişilik bir kontenjanı var. Benim geçtiğim yıl benim gibi bu kontenjanla gelen sayısı 5 veya 6 idi. Yani genellikle dolmuyor. İşte ben geçiş yaptığımda 2022 yılında Ankara Sinoloji 14.000 ile kapatmıştı. Ben 10.000 yapmıştım. Yani 14.000'in altında olmadığınız sürece başvurunuz kabul oluyor ve büyük ihtimalle geçersiniz. Ankara Sinoloji'ye geldiğimde toplulukla tanıştım. Topluluktaki bir sürü kulübün olması, herkesin alanlarına hitap etmesi benim ilgimi çekti. Kaligrafi, koro, dans gibi Çin'le ilgili birçok şeyi öğrenebileceğiniz, paylaşabileceğiniz, deneyimleyebileceğiniz alanları oluşturuyordu. Beni sinolojiye diğer iten bir sebep ise bölümün aşırı köklü olması, Cumhuriyet'le hemen hemen aynı yaşta olması ve bundan kaynaklı da bir isminin olması ve öğrenci exchange programlarında daha fazla hakkının bulunması. Çoğunluğumuz ikinci veya üçüncü sınıfta, 2'de veya 3'te gidemeyenler de yüksek lisansta veya 4'te Çin'e veya Tayvan'a değişim programlarıyla gidebiliyor. Değişik burslarımız var. Yani gidenlerin çoğu burslu gidiyor. Yurdu ödeniyor. Eğitim, hatta cep harçlığı bile alanlar oluyor. Ankara'ya geldiğimde şehirde bir sürü Çince ile ilgili olanak olduğunu gördüm. Çeşitli kurum ve kuruluşlar var. Mesela Türk Çin Kültür Derneği gibi, ODTÜ Confucius Enstitüsü gibi, Büyükelçiliğin yaptığı ve davet edildiğimiz etkinlikler gibi veya Çince eğitim veren Atatürk Anadolu Lisesi gibi veya Bir tane daha lise var ama şu anda aklıma gelmedi. Ayrancı Lisesi gibi. Ve formasyon şansınız da var dil tarihte. Formasyon alıp stajınızı direkt MEB ayarlıyor. Bu iki okuldan birisinde, Ayrancı ve Atatürk Anadolu'da. Hepinizi bölüme bekliyoruz. Bölüme geldiğinizde de topluluğumuza bekliyoruz. Hepinizi bekliyoruz ve <laughs> eğlenmek için can atıyoruz. <laughs> Patladı.
Biz kendi bölümümüze, yani sinoloji bölümüne merkezi yatay geçiş puanıyla, yani girdiğimiz yılın taban puanıyla sinolojiye geçiş yaptık. İkimiz de aynı bölümden İngiliz Dili ve Edebiyatı'ndan aynı üniversitenin, aynı fakültenin farklı bir bölümüne geçerek bunu gerçekleştirdik. Ben 2024 yılının yazında, sen
Ben 2023'ün yazında.
2023'ün yazında, ben aramızda bir yıl var. O şekilde bir geçiş yaptık ve bir ara sınıf arkadaşıydık hatta <laughs> Duru'yla.
Hı hı.
Ve sinolojide tekrar buluştuk. Naz arkadaşımız sistemi çok iyi anlattığı için biz sizi yatay geçiş sistemini anlatarak boğmayacağız ama şunu söylemek istiyorum. Çok kolay bir şekilde yatay geçiş yaptım ben, en azından kendi kişisel tecrübelerimle. Sadece Google Chrome'da sekmeler arasında geçerek <laughs> belge yüklemiştim. E-Devlet'ten indirip okulun sitesine yüklüyordum. Çok basit bir şekilde geçiş yapılıyor. Ve yüksek puanlı bölümden de geçmek isterseniz diğer adaylardan daha avantajlı oluyorsunuz. Daha kolay geçiş yapabiliyorsunuz. Benim için böyle. Senin için nasıl bir süreçti?
Benim için de aynı, çok kolaydı. Zaten puanı daha yüksek bir bölümden geçtiğim için o zaman Sinoloji 2023 yazında 14.900 gibi bir rakamla sayıyla kapatmıştı. O yüzden kolaydı yani. Belge yükleme falan konusunda hiç zorlanmadım. Zaten sadece bir kere kayıt yaptırmaya gitmiştim bölüme, Tandoğan kampüsüne. Onun dışında hep belge yükleyerek geçiş yaptım.
Evet, yani yatay geçiş sistemimiz aslında çok kolay oluyor. Bu yıl yatay geçiş 1 Ağustos 15 Ağustos tarihleri arasında başvuruları başlayacak. Ondan sonrasını takvimi yatay geçiş yapacak arkadaşlar kendileri takip ederler. Şimdi İDE'den neden geçtik onu anlatalım birazcık. Şahsen ben İDE'de aradığımı bulamamıştım. Bir Batı dili olsun diye bir tercih yaptım ama oraya gidince ve İngiliz edebiyatı, Batı edebiyatı biraz bana ağır geldi sanırım ya da ilgi alanımın biraz fazla dışında geldi. Ben zaten kendim daha Doğu diline yatkın ve Doğu dilleriyle ilgili biriydim. Özellikle Hintçe olsun, Urduca olsun o diller. Niye oraya geçmedim diye sorarsanız da stratejik bir düşünceyle Çin'in iş imkanının daha fazla olduğundan dolayı sinolojiye geçiş yaptım. Birazcık İDE'de aradığımı bulamadım gibi oldu. Daha böyle kendimi orada parlatamadım gibi oldu. O yüzden böyle bir karar vererek ben de İDE'de 2'den 3'e geçerken geçiş yaptım.
Benim de benzer sebeplerden. Ben sadece Hilal'le farklı olarak birinci sınıfı İDE'de bitirdikten sonra direkt sinolojiye geçtim. Yani gerçekten ilgi alanı meselesi benim de. Hani fark ettim ki edebi, yani daha edebi böyle bir bölümle hani yapabileceğimi çok düşünmüyordum, ilerleyebileceğimi düşünmüyordum. Zaten daha çok benim dil öğrenme isteğim vardı. Hani Çin kültürüne, Doğu kültürüne de daha çok ilgim vardı. Sinolojide hani sonuçta ilgi alanıyla seçtiğim için kendinize benzer daha çok kişi bulabiliyorsunuz öyle olunca. Hani insanlarla kafam daha rahat uyuştu, kendimi daha rahat gösterebildim. Topluluk olayları da mesela hani sinolojide daha çok etkinlik yapabilme fırsatı buldum. İDE'de böyle bir fırsat kendime bulamamıştım. Bu şekilde yani benim nedenlerim bunlar.
Ben buna da katılıyorum aslında. İDE'de sosyal etkinlik olarak biz pek bir fırsat yaratamamıştık kendimize. Ancak Sinoloji topluluğunda çok fazla sosyal etkinliğe katılma şansına eriştik. Gerek dans olsun, koro olsun, kaligrafi olsun, craft kulübü olsun, çok çok etkinlikte yer aldık. Sosyal olarak kendim de sosyal bir insan olarak aslında sinoloji bu yüzden de bana iyi geldi. Beni daha beklentilerimi daha karşılayan kısımlarından biri oldu aslında. Aynı şekilde dili öğrendiğimiz için İDE'de İngilizceyi biliyor olduğunuz varsayılarak size ders veriliyor. O yüzden sıfırdan bir dil öğreniyorsunuz gibi bir tecrübeniz, bir deneyiminiz olmuyor. Ancak sinolojide sıfırdan dil öğrendiğiniz için yeni bir dil, yeni bir dünya, bir lisan, bir insan mantığında yeni biri olup kendinizi tekrar keşfetme şansını elde ediyorsunuz. Gelecek sene sizleri de aramızda ve topluluğumuzda görmekten büyük keyif duyarız. Sizleri de bu etkinliklerin içinde yer almanız için teşvik ederiz. Çok teşekkür ederiz.